Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oho! Ferit de gelmiş.
Hoş,
Hoş geldin oğlum, gel. Oğlum sen şöyle git
Ahmet abi ben
hoş geldiniz. Buyurun.
de Ferit'tik.
geldim. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş geldin. Buyur otur.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba, merhaba, buyurun.
Oo, siz
Sen de
Evet, buyurun, hoş geldiniz.
buyurun, buyurun.
teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Nasılsın? İyisin inşallah.
İyi vallahi Ahmet abi. Oo, gözler de çakmak çakmakmış.
Evet.
Vallahi.
Sağ ol.
Karadeniz gözü.
Yenge yakışıklı adam. Ha?
He.
Evet, işte zaten o yüzden.
Ben de güzelim diyorsun.
Evet.
Aa, aa, bu güzellik bana kırk seneye neye patladı biliyor musun sen?
Değil mi? Neye patladı?
Bak saçlarım döküldü.
<laughs> Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bu benim oğlum Çetin, gelinim.
Oğlunuz, gelini.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bu da kızım Hülya, eşim Ayşe.
Merhaba.
O da torunum Bulut.
Merhaba, Hülya.
Torunun adı Bulut mu? Bulut nasılsın?
Evet, bu, bu burada da bir tane var.
Atlas.
Atlas.
Hem.
kırk sene bekledik bunu görmek için.
Hem. Bulut ne haber ya? Siz nasıl tanıştınız peki hanımla?
Bu köyde ufak kasaba. E ben de köye gittiğim zaman bu bakkalda duruyordu yani. Beş tane, bak üç tane.
Bakkalda mı duruyordu, kasada mı?
E, bakkalı
Sahibi.
Ha, sahibiydi.
çeviriyordu hepsini. Ha,
Vay. Ee?
Kasadayım.
işte öyle tanıştık işte.
Nasıl sen böyle gördün, aşık mı oldun?
Ya alışveriş yapıyor.
A aşık mı oldun hemen?
Yok, hemen aşık olunuyor mu?
Yok, köyde durmuyor ya.
Olur, ilk görüşte aşk diye bir şey var belki. İlk görüşte aşık oldun.
Bizim zamanımızda ya, nerede o zaman şey?
Aşk yok, gezme yok, yok.
Sizin zamanınızda ilk görüşte aşk yok mu?
Yok, o tanışmıyordu o zaman.
Yok.
Ha.
O ya, yasaktı o zamanlar, yok.
Yok yok, görüşmek yok.
Çıkmamıştı piyasaya.
Daha çıkmamıştı piyasaya.
Yok öyle bir şey, yok yok.
Yok.
Tamam, o sonradan çıktı ilk görüşte aşk, doğru.
Sonra alışveriş yaparken oldu.
Tanıştım.
Ya alışveriş yaparken böyle ağır ağır ısınma başladı hani. Öyle.
Nasıl?
Ben köyde kalıyorum, İstanbul'da ya. Geldiği zaman görme öyle.
Ha, ben senede bir kere gidiyordum.
İki sene sevdik, iki senede nişanlı durduk, askere gitti. Dört sene sonra evlendik.
Nasıl belli etti sevdiğini? Ne, ne yaptı?
Mektuplar.
Mektuplar.
Ha, mektup, şeye mi, mektup mu bırakıyor sana?
Şekerleri.
Sakızın içine, eskiden böyle reklam olma sakızlar vardı. Onun içine kağıt not yollardık. O bana yollardı, ben onu öyle işte.
Vay be.
Ne yapalım o zamanlar telefon telefon o işte. Yazmaya.
Ahmet abi ama sen de biraz çapkınmışsın.
Konuşma buluşma yok.
Nerede ya bir
Konuşma buluşma.
Yani gemeceğim ama
tane tutulduk buna bir daha yoktur bir şey.
<laughs>
Allah Allah. Bir de onu sayarsak elli sene oldu ya.
Gemi de nerede bulacak?
elli.
Bulamadığı için aldı beni.
Ama hemen nasıl aklına geldi sakızın içine yazdın yani?
O yazamadan önce ben yazdım.
O önce bunun aklına geldi.
Ne yazdın acaba ilk ya? Bak merak ettim.
Bilmiyorum.
Ya onu ben de hatırlamıyorum ya.
kırk beş sene.
Gözlerin, ah o güzel gözlerin yazmış olabilirsin belki.
kırk beş sene geçmiş ya.
Olabilirim de da yani. Ya.
İyi, güzel.
Emin Allah
Keyfiniz yerinde.
Yerinde çok şükür.
aşkına.
Sizin de yerinde.
İyi, çok şükür.
İyiyiz. Hı.
Ee, bir elli bin T L'ye ihtiyacınız var mı?
Var. Kimin yok.
İnşallah olursa seviniriz.
Tamam.
Bence biz de yok.
Bizim hanım cip istiyor, cip.
Cip mi?
Cip.
<laughs> Cip.
Evet.
elli bin lira için artık yola gidelim.
Karadeniz'desin.
Alalım elli milyar.
Oo, kız, kız oyunu görmek istiyor. O zaman ben size artık oyunu göstereyim.
Hı, göster.
Tamam.
Merak ediyorum.
Oyunu göster. Oyun, oyun çok zor bir oyun değil.
Dur.
Oyunu getiriyorum.
Getir.
Getir.
Hadi bakalım. Oyunu getiriyoruz. Hadi bakalım.
Çok güzel.
Oyun gelsin.
Oh.
Oyun geldi.
Oh, oh maşallah.
Evet.
Acaba ne diyorsun şimdi? Ne yapıyorlar
Evet, yani.
Ben de merak ettim ne oldu.
diyorsun acaba şimdi?
Yani.
Evet, şimdi oyunu anlatayım ben size.
Bir zahmet.
Şimdi bu topu sen buradan şöyle gönderiyorsun. Bu top böyle gelecek. Burada durması lazım.
Birinci seferde.
Birinci seferde değil. Senin on tane hakkın var.
Evet.
Oo, çok güzel.
on tanenin üç tanesini de bu aralıkta durdurman lazım bu topu.
Evet.
Ağır mı bakayım? Ağır.
on atışının üçü burada durursa büyük ödülümüzü alıyorsun. Mesela top geldi tam böyle durdu.
Hı.
Ahmet abi bu olmuyor.
Hı.
Yani topun hepsinin çizgiyi geçmesi lazım.
Anladım. Evet, evet.
Topu sana veriyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Top sende.
Top bende.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Eyvallah.
Sağ olun.
Güle güle.